Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Amerika'dan büyük skandal geldi. Türkiye hemen tepkisini koydu. Külliyen reddediyoruz ifadeleri geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Dışişleri Bakanlığı, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki İnsan Hakları raporunda yer alan ifadeleri kınadığını ve reddettiğini açıkladı. Kıymetli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın İnsan Hakları raporunda Türkiye hakkında gerçek dışı bilgiler ve asılsız iddialara yer verilmesini kınadı. Dışişleri Bakanlığı, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki İnsan Hakları raporunda geçmiş yıllarda olduğu gibi ülkemiz hakkında kaynağı belirsiz, gerçek dışı bilgiler, asılsız iddialar ve ön yargılı yorumlar yer almaktadır. Bunları kınıyor ve külliyen reddediyoruz açıklamasını yaptı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Ülkemizin ve bölgemizin güvenliği için P K K, P Y D, Y P G, FETÖ, DAEŞ ve D H K P C başta olmak üzere terör örgütlerine karşı mücadelemiz uluslararası hukuk ve insan haklarına saygı çerçevesinde kararlılıkla devam etmektedir. Hal böyleyken bu haklı mücadelemizin çarpıtılarak rapora yansıtılmasını kabul etmiyoruz. Raporda P K K'nın iki bin yirmi iki yılında ülkemizde gerçekleştirdiği terör saldırılarının ve örgütün işlediği gizlemez boyutlardaki insan hakları ihlallerinin sadece bir bölümüne yer verilmesini esefle karşılıyoruz. Sözde Suriye Demokratik Güçlerinin Suriye'de işlediği insan hakları ihlallerine raporun Suriye bölümünde yer verilirken, bu yapımın P Y D, P K K, Y P G terör örgütünün kontrolündeki olduğundan bahsedilmemesi bir garabettir. Bu raporun P K K, P Y D, Y P G ve terör örgütlerinin faaliyetlerine göz yuman ve hatta ortaklık kuran bir ülke tarafından hazırlanmış olduğunu kamuoyunun dikkatine getiriyor, raporun meşruluğunu, meşruluğuyla inandırıcılığını sorguluyoruz ifadeleri kullanıldı.